Euzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, bugün Bakara suresinin birinci sayfasını inşallah mana vermeye ve açıklamaya çalışacağız. Elif, Lam, Mim. Bunlar hurufu mukatta harfleridir. Bunlar da Allah bu harflerden ne kastetmiştir, ne manaya kastetmiştir onu kendisi bilir. Ama çeşitli alimler bunlara da manalar vermiştir. Tabii ki %100 odur diyemeyiz. Buradaki Allah'ın kastını onlar tefsir etmiş, tahmin etmişlerdir. Evet, zâlike işte bu el kitabı kitap, yani bu Kur'an-ı Kerim la raybe, yani bunda şüphe yoktur. Bu Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle şüphe yoktur. Zaten Müslüman iman eden şüphe etmez de bu aslında bir nevi kafirlere söylenmiş bir sözdür. Bunda şüphe yoktur. Fihi, onun içinde olan da şüphe yoktur. Hüdendir lil müttakin. Müttakiler, Allah'tan sakınanlar için, li burada için getiriyor. Allah'tan sakınanlar, takva sahipleri için hüden bir hidayettir. Bir hidayet yoludur, bir hidayet rehberidir. Yani o Kur'an-ı Kerim müminleri doğru yola ulaştırarak Allah'a ulaşmalarını sağlar. Ve bu Kur'an-ı Kerim'de şüphe yoktur. La raybe fih. Onun içindekilerde şüphe yoktur. O hidayet rehberidir. Allah'ın gönderdiği, indirdiği Cebrail vasıtasıyla Peygamberimiz Aleyhisselam'a bildirdiği ve bizlere bir rehber olması için gönderdiği bir kitaptır. Ellezine, o kimseler, yu'minune, inanırlar. Yani kimler? Müminler buna inanırlar. Bil gaybi, gayba inanırlar. Yani gayipten gelmiştir. Allah-u Teala gayiptir. Yani görmüyoruz ama ondan gelene inanırlar. Ve onun dediklerine inanırlar. Ve yukimûne saleh. İnanmakla kalmayıp namazı da kılarlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in emri insanlar, ey kullarım diyor Allah-u Teala, namazınızı kılın. Yani inananlar ikame eder, yerine getirir, es-salate, namazı kılarlar. Ve mimme, ve böylece razaknahum, bizim onlara verdiğimiz rızıklardan yunfikun, nefaka, infak ederler. Yani verirler. Nefaka münafıkîn de aynı kökten gelmektedir. Yunfikun infak etmekte, vermek de aynı kökten gelmektedir. İki manaya da kullanılır. Bildiğimiz gibi münafıklar içinde iman olmadığı halde inandık derler. İki yüzlülük yaparlar. Sanki bir tünel gibi düşünelim. Tünelin iki ucu var. Bir ucunda inanç, bir ucunda kafirlik. Bunun arasında gider gelirler. Ya bu taraf uca giderler kafirler tarafına, bir müminler tarafına giderler. Ne yapacaklarını da aslında bilmezler. Ortada bocalayıp dururlar. Asılları tabii ki kafirdir ama müminlere de biz inanıyoruz gibi söyleyerek böyle görünmek isterler. İki yüzlülük yani münafıklar. Bunlar kafirlerden daha beterdir. Kafirler en azından biz inanmıyoruz diyorlar, saflarını belli ediyorlar ama bunlar onu da yapmıyorlar. Bunlar daha beterdir kısacası. Evet, vellezine, o kimseler, yu'minune, inanırlar, bime, o şeye ki unzile, Unzile indirilene demektir. İndirilene inanırlar. İleyke sana. Yani ey Resulüm, ey peygamberim, ey benim gönderdiğim elçi. O müminler var ya, unzile indirilene, yani o kitaba, Kur'an-ı Kerim'e inanırlar. Ve ma ve o şeye ki unzile yine indirilene min kablik. Yani kablik önce demek, ke senden, senden önce indirilene de inanırlar. Yani Tevrat'a, Zebur'a, İncil'e, suhuflara da inanırlar demektir. Ve bil ahireti ve ahirete de inanırlar. Yani ahiretin var olduğuna, öldükten sonra dirileceğimize, işte cennetin, cehennemin olduğuna da müminler inanırlar. Hum onlar yuqinun, yakinen inanırlar. Yani görmüş gibi inanırlar. Yani Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin diliyle bunlar açıklanıyor ya, mümin tak diye inanır. Yani olduğu gibi inanırlar, yakinen inanırlar. Ulaike işte onlar ne üzeredir? Ala huden. O müminler var ya, böyle hemen inanan müminler, onlar hidayet üzeredirler. Kimden? Mir Rabbihim. Rablerinden onlar hidayet üzeredirler. Yani Rableri onlara hidayet, doğru yolu göstermiştir. Onlar da cüz'i iradeleriyle doğru yolu seçmişlerdir. Onlar o yol üzeredirler. Ve ulaike işte yine onlar, hum onlar el müflihun, felaha erip kurtulacaklardır. Bu yaptıklarından dolayı, inançlarından dolayı felaha erecekler, kurtulup cennete gireceklerdir. Sadakallahul azim. Allah Teala doğru söyledi. Evet, bugün Bakara suresinin ilk ayetlerini, Elif, Lam, Mim'le başlayan ilk ayetlerini paylaştık, okuduk, açıklamaya çalıştık. İnşallah diğer sayfada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.